Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Selam olsun sana ey Eba Abdillah. Selam olsun sana ey Resulullah'ın oğlu. Selam olsun sana ey müminlerin emiri ve vasilerin efendisinin oğlu. Selam olsun sana ey dünya kadınlarının efendisi Fatıma'nın oğlu. Selam olsun sana ey Allah'ın kanına, intikamına talip olduğu ve kanına talip olduğunun oğlu. Ey mukaddes kanının intikamı henüz alınmayan. Selam olsun sana ve senin eşiğine yerleşen, sana feda olup senin türbene yerleşen ruhlara. Hepinizin üzerine benden Allah'ın ebedi selamı olsun. Ben yaşadığım gece ve gündüz devam ettiği müddetçe. Ey Eba Abdillah! Senin yasın ve musibetin bize ve İslam ehline çok ağır ve büyük oldu. Senin musibetin göklerde bütün gök ehline de çok büyük ve ağır oldu. Allah lanet etsin siz Ehl-i Beyt'e yapılan zulüm ve haksızlığın temelini atan topluluğa. Allah lanet etsin sizi ilahi makamınızdan uzaklaştıran ve Allah'ın size tayin ettiği mertebeleri elinizden alan topluluğa. Allah lanet etsin sizi şehit eden topluluğa. Allah lanet etsin sizinle savaşabilmek için zalimlere ortam hazırlayan topluluğa. Ben Allah'a ve siz Ehl-i Beyt'e doğru o zalimlerden ve onların izleyicilerinden, takipçilerinden ve dostlarından beriyim. Ey Eba Abdillah! Hiç şüphesiz ben kıyamet gününe kadar sizinle barışık olanlarla barışığım ve sizinle savaşanlarla savaş halindeyim. Allah lanet etsin Ziyad soyuna ve Mervan soyuna. Allah lanet etsin Ümeyye oğullarının hepsine. Allah lanet etsin Mercane oğluna, İbn Ziyad'a. Allah lanet etsin Ömer bin Sa'da. Allah lanet etsin Şimre. Allah lanet etsin seninle savaşmak için at eğerleyen, dizgin çeken ve nikap bağlayan topluluğa. Anam ve babam sana feda olsun. Senin için musibetim çok büyüktür. Şu halde senin makamını yücelten ve beni seninle değerli kılan Allah'tan istiyorum ki, Muhammed'in ehli beytinden olan Muzaffer İmam Hazreti Mehdi ile birlikte senin intikamını almaya bana nasip buyursun.
Allah'ım beni dünya ve ahirette Hüseyin ile şerefli kıl. Ey Eba Abdillah! Hiç şüphesiz ben senin sevginle ve sizin düşmanlarınızdan beri olmakla Allah'a, Resulüne, İmam Ali'ye, Fatıma'ya, Hasan'a ve sana yakınlaşıyorum. Onlar ki bu haksızlığın temelini atıp binasını kurdular, size ve takipçilerinize karşı zulüm ve haksızlıklarını devam ettirdiler. Ben Allah'a ve size doğru onlardan beriyim. Sizin dostlarınızı sevmekle ve size savaş açanlardan onların izleyicileri, düşmanlarımızdan beri olmakla önce Allah'a ve sonra da size yakınlaşıyorum. Ben sizinle barışık olanla barışığım ve sizinle savaşta olana karşı savaştayım. Size dost olana dostum ve size düşman olanla düşmanım. Şu halde sizi ve dostlarınızı tanımakla beni şereflendiren ve düşmanlarınızdan beri olmayı bana nasip eden Allah'tan istiyorum ki, beni dünya ve ahirette sizinle birlikte kılsın. Dünya ve ahirette sizin yanınızda bana sebat versin. Beni sizin Allah katında sahip olduğunuz beğenilmiş makama ulaştırsın. Bana hidayet imamı olan, zuhur etmiş halde hakkı söyleyen Hz. Mehdi ile birlikte intikamınızı almayı nasip buyursun. Sizin hakkınızı ve Allah'ın katında sahip olduğunuz ilahi mertebenizi vesile ederek Allah'tan istiyorum ki, sizin musibetinizi çektiğim için musibet çeken bir kimseye verilen mükafatın en iyisini bana nasip etsin. Bu musibet ve bu musibetin İslam'da ve bütün göklerde ve yerde meydana getirdiği sıkıntı ve acı ne de büyüktür. Allah'ım beni şu bulunduğum halde yerde senin salavat ve rahmet ve mağfiretine mazhar olanlardan eyle. Allah'ım benim hayatımı Muhammed ve Ali Muhammed'in hayatı, ölümümü de Muhammed ve Ali Muhammed'in ölümü gibi kıl. Allah'ım bu öyle bir gündür ki İmeyye oğulları ve ciğer yiyen Hind'in oğlu onu mübarek saymışlardır. O öyle bir kimseydi ki kendisi de babası da senin ve Resulünün dilinde lanetlenmiştir. Peygamberin de bulunduğu her yerde ve durduğu her durakta onlara lanet okumuştur. Allah'ım Ebu Süfyan'a, Muaviye'ye ve Yezid bin Muaviye'ye lanet et. Senin lanetin ebediyen onların üzerine olsun. Bu öyle bir gündür ki onda Ziyad ve Mervan soyu Hüseyin'i öldürdükleri için sevindiler. Şu halde lanet ve acı azabını onların üzerine kat kat arttır. Allah'ım ben bugün ve durduğum bu yerde ve bütün hayat günlerimde o zalimlerden beri olmakla ve onları lanetlemekle ve peygamberini ve ehli beytini sevmekle sana yakınlaşıyorum.
Allah'ım Muhammed ve Ali Muhammed'in hakkına ilk zulmeden kimseden, ona bu konuda en son tabi olan kimseye kadar hepsine lanet et. Allah'ım Hüseyin'le savaşan, onu öldürmek için birbirleriyle işbirliği yapan ve sözleşen topluluğa lanet et. Allah'ım onların hepsini toplu olarak kendi lanetine mazhar eyle. Selam olsun sana ey Eba Abdillah ve o pak ruhlara ki senin eşiğinde, türbende yer aldılar. Sana canlarını kurban etme ve aynı mekanda defnedilme şerefine nail oldular. Allah'ın selamı benden ebediyen senin üzerine olsun, yaşadığım sürece, gece ve gündüz devam ettiği müddetçe. Allah bu ziyareti benim sizi son ziyaretim kılmasın. Selam olsun Hüseyin'e ve Ali bin Hüseyin'e, Hüseyin'in evlatlarına ve ashabına. Allah'ım sen Resul ve ehli beytine ilk zulmedeni benim özel lanetime mazhar eyle. Bunun için de önce birinci, sonra ikinci, sonra üçüncü ve sonra da dördüncüden başla. Sonra da Yezid'e lanet eyle. Ziyad'ın ve Mercane'nin oğlu Ubeydullah'a, Sa'd oğlu Ömer'e, Şimr'e, Ebu Süfyan'ın, Ziyad'ın ve Mervan'ın soyuna kıyamet gününe kadar lanet et. Allah'ım onların musibetine karşı bana şükredenlerin hamdı gibi hamd etmeyi nasip eyle. Bu büyük acı ve musibetimden dolayı Allah'a hamdolsun. Allah'ım huzuruna varacağım gün Hüseyin'in şefaatini bana nasip eyle. İndinde Hüseyin ve canlarını Hüseyin'e feda eden ashabıyla birlikte benim doğruluk ayağıma sebat ver.
Şehitler serdarı, gerçekler piri, darına durayım İmam Hüseyin. Ehli Beyt uğruna, senin yoluna canımı vereyim İmam Hüseyin.